sual. Sokakta bulunan yiyecek, yiyecek ve benzeri şeyleri oradan almanın, kullanmanın dinen hükmü nedir, bunlar alınabilir mi? Cevap. Lukata, yerde bulunup, sahibi belli olmayan mal demektir. Sahibine vereceğinden emin olanın, bu malı korumak için alması sünnettir. Yerde helak olacak ise, alması farz olur. Arayan olursa bana gönderin diyerek iki kimseyi şahit yapar ve kalabalık bir yerde tarif ederek sahibini arar. Sahibi çıkıncaya veya durmakla bozuluncaya kadar saklarken helak olursa ödemez. Sahibi çıkmayacağını veya bozulacağını anlarsa artık aramaz. Beytül mala verir. Beytül mal yoksa zengin ise fakir olan anasına, babasına, evladına ve zevcesine, hanımına sadaka verir bunlar, kendisine hediye ederlerse, kendi de kullanabilir. Şafii de, bunlara vermeden de kullanabilir. Fakir ise, kendi de kullanabilir. Sahibi sonra çıkarsa, ya kabul eder, yahut bulana veya fakire tazmin ettirir. Kabul eden veya tazmin eden sevap kazanır. Dürrül Münteka'da ve Hindiye'de deniyor ki, Para, şeker serpilince, atılınca, bunları kapan, yerden ve başkasının üstünden alan buna malik olur. Umumi bir yerden çıkan nalın, terlik veya ayakkabısının alınmış olduğunu görse, yerine bırakılanı kullanması caiz olmaz. Bunu götürüp sadaka verir, fakir de buna hediye ederse caiz olur ağaçtan sokağa düşmüş meyveleri köyde de şehirde de sahibinin yasakladığı bilinmedikçe herkesin alıp yemesi caizdir. Sual: Birinin bahçesine giren sahipsiz bir hayvana bahçe sahibi benim diyerek sahip çıkabilir mi? Cevap: Bir bahçede kuş yavrulasa veya yumurtlasa veya sahipsiz hayvan girse bunlar alanın olup bahçe sahibinin olmaz. Bahçe sahibi görüp kapıyı kaparsa bahçe sahibinin olur. Bir bahçeye arılar gelip bal yapsa veya bahçede ağaç çıksa veya sular kum getirip o bahçeye yılsa bunlar bahçe sahibinin olur. Sual: Köpeği, işe yarayan hayvanları ve kuşları satmakta mahzur var mıdır? Cevap: Köpeği ve diğer işe yarayan hayvanları, kuşları satmak dinen caizdir. Sual: Mal sahibi malını bir kişi ile pazarlık yapıp ona satsa, satın alan parayı vermeden ve malı almadan ortadan kaybolsa, bu mal başkasına satılabilir mi? Cevap: Müşteri parayı vermeden ve malı almadan kaybolsa, o mal başkasına satılır. 17 Eylül 2020 Türkiye Gazetesi bizim sayfa Osman Ünlü